Abi yol ikiye ayrılıyor.
Sor şuna.
Buralarda bir köpek çiftliği varmış. Ne tarafta kalıyor?
Ne yapacaksınız? Size köpek mi lazım?
Evet lazım. Ne tarafta?
Onlardan almayın. Kazıkçı onlar. Ben sizi başka yere yönlendireyim.
Kardeşim işimiz gücümüz var. Nerede bu çiftlik?
Abi ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum yani. Ne cins lazım?
Lan senden hala cins mi olur? Söyle ağzını burnunu kırmayayım senin.
Tamam abi kızma. Ne kızıyorsun? Şu tarafta. 5 kilometre ileride sağda. Oradan gidin.
İhtiyarın ağzı sıkıymış.
Elif nerede?
Söylemedi.
Elif! Elif! My baby. Bebeğim! Annen burada. Baby.
Tapınakçılar dediğim bunlar mıydı?
Konuşacağına git çocuğu bul Aras.
Korkma Limon. Korkma, bizi kurtaracaklar.
Eli!
Anne? Mami! Mami buradayım.
Oradan geliyor.
Eli! Eli!
Buradayım. Çabuk Mami.
Seni kurtarmaya geldim. Oh.
Anne çıkar beni buradan.
Tamam canım. Jack şimdi seni oradan alacak.
Kurtulduk Limon.
Tamam mı? Çiftliğe gidin. Beni orada bekleyin.
Kızını bulduğuna göre bana verdiğin sözü tutacak mısın?
Ben verdiğim bütün sözleri tutarım. Kızım güvende olduğunda istediğini alacaksın. Eli!
Eli, canım.
Babam mı söyledi sana burada olduğumu?
Evet canım. Senin tehlikede olduğunu söyledi, ben de koştum geldim.
Korkma Limon. Annem geldi, artık kurtulduk.
Ay ne tatlı şeymiş o öyle.
Leyloş nerede?
Bilmiyorum canım.
Hadi gidip onu da kurtaralım.
Çok mu seviyorsun sen Leyla'yı?
En çok seni seviyorum anneciğim.
Ay canım. Oh.
Savcı hanım, boşu boşuna kendine eziyet ettirdin. Elif annesinin sesini duyunca hemen çıktı ortaya.
Yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Hem siz hem de o kadın.
Anne Leyloş?
Tatlım, benim onu kurtarabilmem için senin güvende olduğundan emin olmam lazım.
Tamam.
Jack, Elif'i helikoptere götür. Bir kadın olarak bana hak vermeni bekliyorum. Bir çocuğun yeri annesinin yanıdır.
Elif'in annesi öldü. Sen onun annesi değilsin.
Elif senin gibi düşünmüyor. Belki seni şaşırtacak ama Polat bile senin gibi düşünmüyor.
Polat Elif'i üzmemek için senin yalanına ortak olduysa o da hata yapmış.
Hayal kırıklığını anlıyorum. Bir gün Elif'in sana anne diyeceğini düşünüyordun. Ama duyduğun Leyloş'tan fazlası olmadı.
Mem. Efendim. Polat Alemdar geliyor.
Sizin buradaki işiniz bitti. Bir an önce çıkıp gidin. Size söylediğim yerde bekleyin.
Poyraz. Polat Alemdar geliyor. Biz kaçacak mıyız?
Biz öyle büyük bir gücün parçası olduk ki Alemdar artık bize küçük gelir Aras.
Margaret.
Hani gitmişti bu Cahit?
Kızım nerede?
Kızımız demek istedin sanırım.
Margaret, bugüne kadar kafana sıkmamış olmam, sıkmayacağım anlamına gelmez. Kızım nerede?
Leyla için üzüldüm doğrusu. Onun adını bile anmadın.
Kızım nerede?
Calm down. Sakin ol. Polat kızının annesini öldürmeyecek.
Won't kill his daughter's mother.
Yoksa sevdiği kadının öleceğini biliyor. Kadını getir.
Elif nerede?
Helikopterde. Jack'in yanında. Beni öldürürsen Jack'in Ellie'yi yaşatacağını hiç sanmıyorum.
Kızım dediğin çocuğun hayatıyla bana şantaj mı yapıyorsun?
Hayır Polat. Sadece basit bir gerçeği dile getiriyorum. Ben Jack'e Ellie'yi korumasını söyledim. Jack'in bana bağlılığının sınırı yoktur. Ama hayatta olmazsam ona hükmedemem, değil mi?
Elif'i ve Leyla'yı bırak, seni öldürmeyeceğim. Söz veriyorum.
Ben artık Ellie'siz yaşamak istemiyorum. Bu durumda bir seçim yapman gerekecek. Ya sevdiğin kadının hayatını kurtaracaksın ya da Ellie'yi geri alacaksın.
Leyla iyi misin?
Çok üzgünüm Polat.
Tamam canım, her şey düzelecek.
Çok uzun zamandır böyle bir aşk sahnesine filmlerde bile rastlamamıştım. Çok şanslı bir kadınsın Leyla. Yerinde olsam onu seçerdim Polat. Çünkü ben Ellie'ye asla zarar veremem, biliyorsun. Ama onu gözümü bile kırpmadan öldürebilirim.
En iyi ihtimalle Eli, anne babasını ve bir türlü dilinden düşüremediği Leyloş'unu kanlar içinde yerde yatarken görecek. Tabii Jack yaşamasına izin verirse. Bunu mu istiyorsun?
Diyelim ki Elif'in yaşaması için gitmenize izin verdim. Sen gittikten sonra adamının bir delilik yapmayacağını nereden bileceğim?
Ben helikoptere binip gittikten sonra kadını bırakıp Polat Alemdar'a teslim olacaksın.
Tamam efendim.
Şimdi kızımın yanına gideceğim. Doğru olanı yaparsan Eli annesinin yanında mutlu ve güvende olacak. Aksi halde sevdiğin kadının ölümüne sebep olacaksın.
Abi.
Bırakın gitsin Abdülhey.
Çok üzgünüm Polat. Benim yüzümden oldu. Ben Elif'i buraya getirmesem Poyraz denilen şerefsiz bizi bulamayacaktı.
Poyraz mı?
Evet.
Abdülhey Poyraz diyor.
Emin misin yenge? Poyraz ölmüştü, gözümle gördüm.
Ya ne oluyor size?
Her şeyi anladım da Abdülhey adli tıpta seni nasıl ölü sandı anlamadım. Bundan sonra ne olacak?
Kabul töreni olacak.
Poyraz, bu işler bizim boyumuzu aşan işler.
Alemdar'ın boyu bizden daha mı uzun? Ben istediğimi alana kadar tapınakçıların gücünü kullanacağım.
Poyraz, onlar seni kullanacak. İşleri bitince de bir kenara atacaklar.
Onlar da senin gibi düşünüyorlar. Bizi istedikleri kadar kullanıp istedikleri zaman silkeleyebileceklerini zannediyorlar. Bu da onların zaafı. Bize de bu zaafı sonuna kadar kullanmak düşer.